Hepinize merhaba arkadaşlar. Exit'e hepiniz hoş geldiniz. Ben Yusuf'tan. Bugün sizlerle birlikte KOSGEB iş planımızda kilit faaliyetleri 6. bölümdeyiz. Kilit faaliyetlerdeyiz. Bunu dolduracağız. Ne yapmamız gerekiyor? Nasıl yaklaşmamız gerekiyor? Ama videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? İlk önce bir abone oluyoruz. Zaten çoğunuz abone oldu. Şu an burada ekranda bir hata verdi. Ne hatası? Kapat diyelim. Evet. Sen zaten abone oldun şu an izleyen arkadaşım. Abone olmuştun. Bir önceki videodan geldim. Büyük ihtimal abone olmuştun. Şu an abone olmayan diğer arkadaşım. Sana söyleyeyim, hemen şurada tık abone oluyorsun, hemen geçiyorsun bu kısmı. Diğer kısımda da KOSGEB'le ilgili söylemek istediğim yine notlar var. Bir tekrar etmek, bir düzeltmek lazım. İşte formatı bozmuyoruz. Bu formu doldururken formatı bozmuyoruz. Önemli verilerden biri bu. Formatı bozduğunuzda geri geliyor bu size. Onu söyleyeyim. Hani biraz da açık ve net. Formatı bozarsanız geri geliyor. Eksikler varsa geri geliyor, bunu yazmamışsınız. Mesela bu kilit faaliyetlerde kilit bir size nüans vereceğim. Orada kimsenin anlamadığı ama kilit bir nüans vereceğim. Gerçekten kilit faaliyetlerde. Çünkü bunu yapmazsanız geri gelecek formunuz. Onu da şimdi size rahat rahat söyleyebilirim. Form geri gelir.
Yani revizyon istiyorlar sizden.
Büyüktüm.
Öyle çok gözünüz hani.
Ha tabii gözünüzde korkmasın. Revizyon istiyorlar ama hani işimiz hızlı olsun.
Evet, revizyon istiyorlar.
Zaman çok önemli.
Aynen.
Kıymetli. Zaten bu videoyu da o yüzden yapıyorum. Bunları tek tek yapmam da rahat rahat geniş geniş konuşalım. Ya ben şöyle de yapabilirdim. Hepsini bir yerde söyleyeyim. Aa, çok uzun olmasın video diyebilirdim. Geniş geniş ben rahat rahat konuşayım. Sizinle paylaşayım. Ben de rahat olayım. Siz de rahat rahat izleyin. Vaktinizi ayırın. Tek tek bunları konuşalım. Hani birlikte dolduruyormuşuz gibi. Ben sizi şu an karşıma aldım. Siz elinizde kağıt, kalem ya da bilgisayarda şu an bunu dolduruyorsunuz. Ben de burada size destek olmaya çalışıyorum. Tabii ki de yerinize yazamam. Bir diğer kilidimiz neydi bizim? Kendimiz dolduruyoruz. Gerçekçi oluyoruz. Objektif oluyoruz. Realist oluyoruz. Bunlar çok önemli. Her şeye reel, gerçekçi yaklaşıyoruz. Objektif ve samimi. Samimi şekilde yaptığımızda kurulda biz bunlardan sorumluyuz. Bunları tekrar altını çiziyorum. Sonra KOSGEB'le ilgili birkaç bilgi vereyim. İşte bu KOSGEB iki ayrı yerden destek veriyor size biliyorsunuz. Bir ileri girişimci olarak, bir geleneksel. Bu eğitimleri E-Devlet üzerinden alabiliyorsunuz. E-Devlet üzerinden gidip iş NACA kodlarınıza bakıp, ben bu işi yapacağım NACA koduna bakıp bu eğitimi alıyorsunuz. İş yeriniz varsa destek vermiyor. Eğer ki belgenizi almadıysanız, KOSGEB belgenizi almadıysanız destek vermiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. Sıkıntı yaşarsınız. İş yerinizi açmadan önce belgenizi alın. Altın bileziğinizi takın. Bunları tekrarlıyorum. Bunlar önemli. Çünkü büyük ihtimal şu an dersi için gelen arkadaşlarımız da var yine. Hocalarımız sağ olsun böyle dersler veriyor. Çocuklar yazıyor Instagram'dan. Takıldığınız olduğunda zaten biz yardımcı oluyoruz. Bu videoların altına da yazabilirsiniz. Zaten bu videoları bir parçalamamızın sebebi de hani rahat rahat gidip buradakini anlamadım deyip odaklanalım, oraya cevap verelim. Gelenler de çok seviyor. Yorum okumayı biliyorsunuz. Herkes çok sever. Herkese böyle Temiz bir çözüm olsun diye böyle videoları da parçaladık aslında parça parça. Dediğim gibi KOSGEB'e başvurunuzu yaptıktan sonra yapmanız gereken sisteminizin açılması için bağlı olduğunuz ticaret odasına kayıt yaptırmanız gerekiyor. Faaliyet belgenizi almanız gerekiyor. Bunlar çok önemli. Bu da önemli bir detay. Bu detayları da verdikten sonra hemen sorumuza geçelim. Zaten bu da kilit faktörde. Hemen sorumuzu okuyalım. Buradan mı okuyalım, oradan mı okuyalım? Yok, bu başka, o başka. Burada iki tane. Şu an iki bilgisayar olduğu için arkadaşlar burada. Ürün hizmeti oluşturmak, dağıtmak ve kazanç sağlamak için yaptığınız kilit temel faaliyet nelerdir? Diyoruz. Ondan sonra parantez içinde ürün hizmetin başlangıcından müşteriye ulaştırılması, satış sonrası sağlanan hizmetler dahil tüm süreç aşamalarını ve varsa gerekli ruhsatları yazın. Şimdi arkadaşlar burada sizden istenen şu aslında. Bu yazsalar daha iyi de olurdu ama iş akış şeması istiyorlar sizden. İşinizin akış şeması. Bunu bir aklımızda yazalım. Size demiştim ya kilit söyleyeceğim. Burada iş akış şemasını istiyorlar sizden. İş akış şeması. Zaten şu an örneklerini koyduk. Şu an hani bir iki tane örnek iş akış şeması nedir ne değildir. Yani bir iki iş akışı olan örnekleri koyduk şu an buraya. Birincisinden iş akış şemasını istiyorlar. İkincisi sizin kilit faaliyetiniz ne? Siz nedir? Mesela hızlı olmak. Ben bu işi hızlı yapacağım. Olduğu günden daha az düşüreceğim. Nasıl düşüreceksin? Şu makineyi alırsam daha şey düşüreceğim. Bir güne düşüreceğim. Sizin vaat ettiğiniz nedir? Hızlı tüketim için şöyle bir şey yapacağım. Bunun için bu gerekiyor. Hızlı olmam için makine gerekiyor. Faaliyet ne burada? Hızlı olmak. Hızlı olmak. Bu hızı ne sağlıyor? Makine. Ama sizin faaliyet, hareket ne? Hızlı olmak. Hız. Bunun için ne gerekiyor? Makine. Sizden buradan istediği kilit faaliyetiniz nedir? Ve kilit faaliyetinizi bu yazdıktan sonra şöyle yapıyorsunuz. Yazıyorsunuz arkadaşlar. Belediyeden ruhsat alacağız. Belediyeden ruhsatlarımı, izinlerimi alacağım. Faaliyet belgemi alacağım. Bunları yapacağım diyorsunuz. Ondan sonra işte başka bir örnek daha vereyim. Yani ben örneklendirmek için duruyorum burada şu an. İstop ediyorum biraz. Yani ben mesela taze satış yapmak istiyorum. Hızlı satış. Hemen hızlı satış yapmak istiyorum. Çok iyi bir dağıtım kanalına sahip olmam gerekiyor. Bunun için de hız, benim hep hız. Bak hız üzerinden gidiyorum çünkü vakit nakit olduğu için her işte hız çok önemli. Bunun için makine lazım. Ya da bilgisayarda işte çok iyi bir rend almam için ne lazım? İyi bilgisayar lazım. Ben hızlı rend vereceğim. Ne lazım? Hızlı makine lazım. Benim amacım ne? Hız. Kalite. Yani bu kaliteli olması için şu ürün lazım. Bu ürün olduğunda kenarları çok iyi oluyor. Kaliteli hizmet vermem için bu lazım. Bu ürün lazım.
Hadi yemek sektöründesiniz.
Ama
Müşterilerinize yemeği çok hızlı bir şekilde ulaştırmanız lazım. Bunun için sıcak tutan üniteler olsun, hani daha hızlı Porsiyonlayacak.
Tazeliğini koruması olsun. Orada tazeliğini korumak benim faaliyetim.
Evet.
Taze ürün vermek. Bu.
Bunlar da gıda sektöründe bu şekilde ilerleyebilirsiniz.
Aynen. Evet. Siz burada bunu yaptıktan sonra işte yazıyorsunuz, belediyeden ruhsatlarımı alacağım, bunu alacağım. Benzeri şeyleri yazdıktan sonra faaliyet belgemi, İTO kaydımı yapacağım diyorsunuz. Ondan sonra iş akış şemasını yapıyorsunuz. Ben hemen örnek diyelim. Yemekten örnek diyelim hemen bunu. Yemekten. Ne olacak? Malzemenin alımı. Yemek yapımı için malzemenin alımı. Malzeme aldıktan sonra pişirmesi. Pişirdikten sonra onun servise sunulması. Servisten sonra müşteriye verilmesi. Müşteri aldıktan sonra parayı ödemesi. Parayı ödedikten sonra cebimize cironun girmesi. Bu iş akış şeması böyle. Zaten örnek koyduk. Bir iki tane daha koyarız şimdi. Şu an hop koyduk. Burada hop hop. Burada bunları koyduk. Burada bir iş akış şeması böyle oluşturduğunuz anda bu işte rahat edersiniz. Hemen basit bir iş akış şeması yapın. Bu kısmı da 6. kısımda kilit faaliyetleri de halletmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, kilit faaliyetleri hallettik. Şu an kilidi çözdük. Kilidi açtık. Bundan sonra 7 var. Şöyle bir şey yapacağız. Önümüzdeki hafta 7 ve 8'i aynı anda değerlendireceğiz. 7-8'i kısa olduğu için. 7-8'i birlikte oturup o da yine kilit faaliyetleri, kilit kaynaklar nelerdir olacak. Oraya da geçeceğiz önümüzdeki hafta. Şimdi siz kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.